Yahu kardeşim, bu adam, adama diyorlar ki Yahudi böyle yaptı, şöyle yaptı, bana ne diyor? Halbuki bana ne deme yetkili değil, çünkü dünyanın jandarması. Durdurması lazım orada. Osmanlı zamanında Osmanlı dünyanın hakimiyeti en büyük imparatorluğa sahibiyken bir zulüm olduğunda durdurabiliyor muydu? Kanuni Fransa'daki dansı yasaklattı. E bu işler böyle. Şimdi burada Allah sana bir güç vermiş. Tamam, Allah bazı kafire de verir, imtihan olsun diye. E niye durdurmuyorsun bunu? Çünkü Allah buyuruyor ki onlar birbirinin dostudur. Sizin dostunuz olmazlar. Şimdi Müslümanlar Yahudilere saldırsaydı da Yahudilerden böyle üç yüz dört yüz kişi e, ölüyor olsaydı ve bu bombalama devam ediyor olsaydı ne yaparlardı o Müslüman ülkeyi? Ne yaparlardı? E siz gözünüzle görüyorsunuz. Şimdi de milletvekilleri toplanmışlar. Biz Yahudi dostluk şeyinden ayrılıyoruz, istifa ettik. Niye Yahudi dostluğuna girdiniz de şimdi istifa ediyorsunuz? Ne mantıksızlık bu? Siz Müslüman değil misiniz? Adınız Ahmet, Mehmet, Fatma, Ayşe değil mi? Siz, bu millet, bu Müslüman millet rey verdi size. Kim dedi size Yahudi dostluk örgütüne üye olun? Şimdi siz istifa ettik demeniz özrünüz kabahatinizden büyük. Siz dostluk şeyine üye olurken düşünecektiniz. Şimdi bu kana ortaksınız. Yol verdiniz. Taviz verdiniz. E şimdi bu nereye gidiyor? Müslümanlar doğru düşünün. Sizin desteklerinizle bu işler nereye geldi bak. Nereye geldi? E şimdi ben kınıyorum, durun. Ya kınıyorum demekle, durun demekle durur mu Yahudi? Boykot yapacaksın. İhalelerini iptal edeceksin. Alışverişlerini iptal edeceksin. Efendim, bütün bağları iptal edeceksin. Donduracaksın, durduracaksın. Bu ne dostluktur Allah aşkına ki? Orada emekli olan buraya veda ziyaretine geliyor. Ben senin neyinim ya? Neyin oluyorum? Bayram değil, seyran değil ya. İsrail'de vazifesi biten veda ziyaretinde Türkiye'ye geliyor. Bundan ne? <laughs> Yani siz akıllı bir insanlarsınız sizi. Öyle görüyorum. Sizin kafanız hiç çalışmıyor mu? Ne alakası var vedaya geliyorsun bana? Ben ne senin neyinim? Anlasana ki çok ileri hukuk var.
Bu nedir bu dostluklar? Allah dost etmeyin buyuruyor. Şimdi dostluk şeyine üye olmuşlar üç yüz küsur. E zaten mecliste var beş yüz kişi. beş yüz elli mi ne? Üçte ikisi dostluk yapmış. Şimdi de istifa ediyorlar bir kısmı. Birisi de ilan ediyor, diyor ki ben de diyor bunun başkanıyım ama diyor ben şimdilik istifa etmiyorum. Çünkü ben diyor yazışmalar yapacağım ya, o üye olmam lazım ki yazım gitsin oraya. Ben duruyorum şimdi. Bunlar istifa ediyor falan falan falan. Allah rızası için bu millet bu tiyatroları yutuyor ama yutmayanlar da var. Yutmayanlar da var. Ama maalesef sizin ekseriyetiniz Allah, Allah, Allah. Sizin işiniz var ya sizin işiniz. Ben sizin işinizden bir şey anlamıyorum. Bu siz Müslüman kardeşlerimsiniz benim ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Falan hoca böyle dedi diyorsunuz. Falan evliya böyle dedi diyorsunuz. Batıllara gidiyorsunuz. Yanlışlara gidiyorsunuz. Allah Resulüne karşı hiçbir hoca, hiçbir evliya dinlenmez. Dinlenmez. İstihare çıkmış. Ne istiharesi çıkmış? Kim inanmış o istihareye? Yahudi dostluğuna istihare çıkar mı? Batıl bu işler, batıl. Bırakın bu işleri. Bak, orada kan dökülüyor. Analar ağlıyor, çocuklar. Cenaze olmuşlar herkes. Yahu adamlara efendim yardım gönderilemiyor. Yardım yasak. Bir minibüsün üstüne dolmuşlar. Mübarek insanlar mücahitlere yardım götürüyorlar. Bir bombalıyor. Yardım götürenlerin onunu on birini orada öldürüyor ya. Bu adamlarla, dostluk yapanlarla dostluk yapmayın. Destek çıkmayın. Çekin bunları aşağı artık. Geri çekin. Geri çekin. Bu destekleri geri çekin. Her şeyin haddi hududu var. Kandıysanız Müslüman bir delikten iki kere ısırılmaz ama kardeşim bizde de delik çok. Buradan çekiyoruz, bu deliği açıyorlar. Oraya sokuyoruz, o delikten. Diyoruz ki ben Müslümanım, bir delikten iki kere ısırılmamam lazım. Ama delik çok olursa sen devamlı ısırılırsın ya. Devamlı ısırılırsın ya. Şu anda Türkiye güçlü bir devlettir. İstese gerçek manada ambargolar, yaptırımlar uygulansa bu zulüm durur. Ama bu böyle olmaz. Lütfen tiyatro çevirmeyin. Ben kınadım, ben şöyle dedim, durun, durmaysanız... Ben... Anladık da e, dostluk yaparken de görüyorum. Bir masada otururken de görüyorum. Devamlı gidip gelirken de görüyorum. E şimdi böyle şey olur mu? Siz hepiniz kendinize göre bir ev sahibisiniz. Aile yöneticisisiniz. Siz çocuğunuza höt dur dedikten sonra, sonra şımartırsanız, sonra oturur konuşur gülerseniz o çocuk sizi dinler mi? He? Kimi kandırıyorsunuz?
Kimseyi kandırmayın. Yani eğitim böyle olmaz. O zaman yönetim böyle olmaz. Yani ne demek? Şimdi dur diyorsun ama ondan sonra Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyorsun. E Büyük Orta Doğu Projesi nedir? Büyük İsrail Projesi'dir. İspanya, Yemen, Türkiye. Üç ayak. Bu nedir? Bu Büyük Orta Doğu Projesi'ne insan sac ayağının bir ayağı olur mu ya? Uzak olsun benden, bana ne ya? E bizim memleketimizi de işgal etme projesi var. Adam bu terörü nereden çıkarıyor? Bu askere kurşun sıkanlar, efendim polise kurşun sıkanlar, bu memleketi karıştırmaya çalışanlar arkasında kim var? Ya, Yahudi Hristiyanlar var. E bunu anlamayacak kadar sen şey misin? Akılsız mısın? Şaşırıyorum kalıyorum ya. Ben de bir şeyden haberim yok. Bir de baktım. Aa, biz Yahudi dostluk üyeliğinden ayrılıyoruz deyince dank etti kafama. Ulan bunlar ne zaman dost olmuş dedim. Bir de dediler ki üç yüz küsur. üç yüz küsur Yahudi dostluk üyesi olmuşlar. Türkiye'de milletvekilleri. Yani siz bu, bu haberleri benden çok dinliyorsunuz, benden iyi dinliyorsunuz. Ben haber dinleyemiyorum, benim vaktim yok. Ama yaramız kanıyor, Müslüman kardeşimiz orada can çekişiyor. Müslümanlar yardım istiyor, dua istiyor. E biz bu vaziyette ne yapacağız böyle ya? Allah buyuruyor, Yahudi Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudur. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Bu ayete ne diyeceksin? İçinizden her kim onlarla dostluk kurarsa o onlardandır. Bu ayet manası direkt meal veriyorum, yorum katmıyorum. Yorum katmıyorum. O onlardandır. Sen yarın ahirette Yahudilerle haşrolursan, Hristiyanlarla mahşere çıkarsan ne cevap vereceksin? Ne cevap vereceksin ya? Derlerse sana, yürü bunların arasında cehenneme. Yok ben Yahudi değilim, ben Müslümanım. E dostluk ettin derlerse sana, bunu nasıl temizleyeceksin?